Türkiye'nin ilk kadın mafyası yerli Godmother Baltalı Hano ile tanışın. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Televizyon tarihimizde binlerce dizi geldi geçti. 100 Kabadayı Mafya dizisinin 101'inde bir tane psikopat erkek mafya dayımız vardır. Herkesten haraç alır, racon keserdi. Babam diye bağırtırdı gariban elemanları. Polisler bunlardan korkardı falan filan. Şimdi size bir anne ile tanıştıracağım. Evladı için mafya olmuş bir anne. 21 kişiyi baltasıyla doğrayıp koca semti haraca bağlamış bir anne. Evet, o kadın. Baltalı Hano. Annesi ve babası çiftçi bir aileydi. Bebekliği döneminin şartları gereği fakirlik ve sefalet içinde geçti. İlkokulu bitirip ortaokulu okumadı. Ailesiyle birlikte çiftçilik yapmaya başladı. Babasıyla pazar pazar dolaşıp ürettiklerini o gün fakir halkına satmaya çalışıyordu. Osmanlı her anlamda savaştaydı. Yıkılış süreci çoktan başlamıştı. Hano küçük yaşına rağmen babasının ısrarları sonucunda devrin zenginlerinden birinin oğluyla evlendirildi. İlk başlarda kocasını istemese de zamanla ondan bir çocuk dünyaya getirdi. Evladı 6 yaşındayken kocası vefat etti. Orta halli bir servetin üstüne oturan Hano hazırları yemeye başladı. Günümüzde bile kimse o parayı tek yiyemezken o dönemdeki sefalette hiç yedirmezler. Devrin ileri gelen kabadayılarından Solak Yigor, pişmiş etin kokusunu almış gibi Hano'ya deli divane aşkını haykırıyordu. Gel zaman git zaman Hano'yla sevgili oldular. Bir gün Hano evde değilken Solak geldi. Hano'nun oğlu evde uyurken onu sırtladığı gibi kapıp kaçtı. Eve geldiğinde oğlunu bulamayan Hano aramadık sokak, girmedik delik bırakmadı. Ama oğlunu bulamadı. Ne zaman aramaya çıksa sevgilisi onu engelliyordu. Ve Solak'tan şüphelenmeye başladı. Asıl hikaye burada başlıyor. Erkek kılığına giren Hano bütün gün sevgilisi Solak Yigor'u takip etmeye başladı. Kimi zaman haraç aldığını görüyor, kimi zaman kavga ettiğini. En son gece yarısı hamama girdiğini gördü ve peşinden girdi. Kapı açılır açılmaz oğlunun hamam oğlanı denilen erkekleri eğlendirmede kullanılan bir materyale dönüştürdüğünü gördü ve deliye döndü.
Şöminenin yanındaki odunları yarmak için duran baltayı kaptığı gibi tek tek herkesi gafil avladı. Tam 21 kişinin kafalarını vücutlarından ayırıp göbek taşına dizdi ve hamamın kapısını çarpıp çıktı. Sabah olmadan bütün İstanbul onu konuşuyordu. Birkaç güne bütün İstanbul Hano'yu öğrenmişti. Dönemin iç isyanları ve dış savaşları Hano'nun yakalanması için başlatılan çalışmaları engelliyordu. Bir sene kadar bütün semti haraca bağlayan Hano bütün adamlarını çoktan tutturmuştu. Devrin erkek kabadayılarını kaçırtıp kellelerini alıyordu. Kimisi İstanbul Boğazı'ndan sallanıyordu, kimisi İstanbul sokaklarında rezil ediliyordu. Servetini belki de 100'e katlamıştı. Resmen kendi hükümdarlığını kurmuştu. İstanbul'un efsane semtleri Balat veya şu anki Çukur sokakları gibi evinin sokağı, hatta oturduğu semti kendine krallık ilan etmişti. Her yerde Hano'nun adamları vardı. Şimdi çoğu kişinin aklında şöyle bir soru vardı. O kadar erkek bir kadınla başa çıkamamış mıydı? Düşünsenize, 21 tane erkeğin kellesini alıp hiçbir şey olmamış gibi semtine dönen bir manyak size ne yapmaz? Siz neler düşünürken o bir adım ötesini düşünürdü. Her şeyin sonu olduğu gibi bunun da bir sonu vardı. Bir sene sonunda yakalanarak hapse atıldı. Fakat bu yeterli değildi. Kurşunla idamına karar verildi ve 17 aylık Hano hükümdarlığı sona ermişti. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bize destek olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.